Ece Gürel'in hikayesine gelelim. Kayboluşundan ölümüne kadar geçen süreci konuşacağız. Psikolojisini konuşacağız, yaşadıklarını konuşacağız. Adli tıp raporundan nasıl bir sonuç çıkabilir? Öncelikle İrem Naz Aksoy ile birlikte olayı başından beri takip eden bir diğer Ekol TV muhabiri Gizem Gündoğdu bizimle birlikte. Ve yine Adli Bilimler Genel Cerrahi uzmanı Doktor Mehmet Görgülü de stüdyo konuğumuz. Hocam hoş geldiniz. Gizem hoş geldin sen de. Şöyle bir nefes alarak başladım çünkü gerçekten mutlu olmuştuk. Böyle bir arayışın ardından olumlu haberin gelmesi belki de uzun zamandan beri ilk olmuştu. Biraz herhalde erken diyebiliriz, sevinç olmuş. O bölümünü hocam sizle konuşacağım ama Gizem sen bir bölgedeydin, İrem Naz da sürekli bölgedeydi, kameraman arkadaşlarımızla birlikte. Siz de hem o haberci mesaisini yaptınız ama umutlu arayışa da, umutlu bekleyişe de tanıklık ettiniz ve umutlu şekilde de sonuçlandı sanıyorduk ama olmadı. Bir hatırlatırsan bize ne oldu? Bu geniş alan içinde, kilometrelerce kare diyelim neredeyse alan içinde neler yaşandı? Nereden nereye geldik? Bir seninle başlarsak sonra hocama sorularımız olacak.
Evet. Yani 3 gece 4 gün uzun bir süre ama bu sürenin sonunda sağ bulunmuş olması umudu arttırmıştı.
Evet.
Çok mutlu olmuştuk. Deprem felaketinden sonra bu kadar uzun süre sonra kurtulan biri olduğu için mutluyduk. Hepimizin yüzü güldü. Ama sonrasında maalesef erken sevindiğimizi sizin de dediğiniz gibi anladık. Şimdi bu aşamaya nasıl geldik?
Seni alalım buraya doğru, evet.
Şöyle yaklaşayım ben de.
Harita üzerinde anlatabilirsin.
Ece evden 12 gibi çıkmıştı. Toplu taşımayla birlikte Belgrad Ormanı'na geldi.
Evet.
Belgrad Ormanı'ndan giriş yaptı. Biraz,
Bu geniş alan hepsi Belgrad Ormanı ve bu gördüğünüz siyahlıkların hepsi ağaçlar.
evet. Hı hı.
İşte arada sulak alan, baraj da var. Ve tüm bu alan içindeki, çok geniş bir alan içindeki durumu aktarıyor şimdi Gizem.
Belgrad Ormanı'ndan giriş yaptıktan sonra Ece Gürel dolaşıyor, fotoğraflar çekiliyor, geziyor ve onları İngiltere'de yaşayan kız arkadaşına sosyal medya üzerinden atıyor. Orada da şu sözleri söylüyor. Kayboldum, oturdum, ruhum geride kaldı. Bu onun son sözleri oluyor. Öyle sayılıyor çünkü bu sözlerden sonra Ece Gürel gerçekten de kayboluyor.
Evet.
Telefonu saat 3'e kadar aktif, 3'ten sonra 6'ya kadar çalıyor çalıyor ama cevap vermiyor.
Vermiyor.
En son 6'da da tamamen kapanıyor.
Evet.
Ve Ece Gürel kayıp olarak aranmaya başlıyor. Arkadaşı ailenin kayıp olarak aradığını öğrenince onlara Belgrad Ormanı'nda kendisine fotoğraf attığını, orada olabileceğini söyleyince güvenlik kamera görüntüleri de orayı gösterince işte bu orman, bu koskoca arazi arama çalışmalarının olduğu o alan haline geliyor.
Hı hı.
Çalışmalar ilk olarak Ece'nin arkadaşıyla konuştuğu o noktada başlıyor. Alan Genişleye genişleye ilerliyorlar. İlk alan 6 kilometrelik alan aranıyor. Burada Ece'nin 3 kilometre ötede eşyalarının bulunduğu nokta ortaya çıkıyor. Sonrasında çalışmalar devam ediyor. 14 kilometre ötede de bir hırka bulunuyor. Aile Ece'ye ait değil diyor ama yine de incelenmek için alınıyor. Son gün, 3.
Bu arada ilk soru işaretleri eşyaların bulunduğu noktada ortaya çıkmıştı.
günde de
Montu var, onu çıkardığı için.
evet.
Ama sen de aktardın, gece ve gündüz sıcak farklılıkları çok fazla bölgede. Ciddi bir sıcaklık hali olmuş, çıkarmış. Ama niye geride bırakmış? Geceyi düşünememiş mi? Bir soru işareti olarak kaldı.
Ve en önemlisi cep telefonu.
Cep telefonu orada mı bulundu o da?
Orada bulundu.
Evet, onu da bırakmış.
Onu da bırakmış ki en önemli şey cep telefonu ama şarjı bitti diye düşünürsek de son sinyali nerede verdi?
Evet.
Bu sorunun cevabı için ekipler çalışmalara devam ediyor ve telefonun son sinyal verdiği noktayı buluyorlar.
Hı hı.
Ama bu kez de eşyaların bulunduğu noktayla sinyal verdiği nokta ters açıda kalıyor.
Evet.
Şimdi iki ihtimal doğuyor. Birincisi ya burada telefonun şarjı bitti ve bu tarafa yürüdü ya da burada başına bir şey geldi, o eşyalar bilinçli olarak hedef şaşırtmak için öbür tarafa konuldu. Bu iki ihtimal de değerlendiriliyor. Arama çalışmalarına her iki noktada da devam ediliyor.
Hı hı.
Buraya düşmüş olabilir mi, atlamış ya da atılmış olabilir mi diye dalgıçlar dalıyor iz bulmaya, bir şey bulamıyorlar. Ve sonrasında bu bölgeden sevindiren haber geliyor. Dördüncü güne geldiğimizde, üçüncü geceyi dörde bağlayan güne geldiğimizde gecesinde 1.15'le saatler Ece Gürel bulunuyor. Sağ bulunuyor. İşte bu haber herkesi mutlu ediyor. O bulunduğu anları, görüntüleri vardı.
Evet.
O görüntülerde de Ece'nin, aslında Ece Gürel'in oradaki şok anını görüyoruz.
Şok anı var. Bir bağırması değil mi söz konusu? Kendine geldikten sonra bir bağırarak tepki veriyor.
Bağırması.
Burada hocama dönebiliriz aslında. Hocam siz de görüntüleri izlediniz, şimdi gelir zaten ekrana. Bizim için umut görüntüleri oldu ama herhalde ciddi anlamda bir aslında fiziki, medikal sorun vardı ki vefat gerçekleşti. Siz görüntüler üzerinden öncelikle o ilk anları nasıl değerlendiriyorsunuz?
Bizim için de. Şimdi önce şurası için bir şey söyleyeceğim.
Tabii, lütfen.
Telefonun son sinyal verdiği nokta, eşyalarının bulunduğu nokta ve Ece Gürel'in kendisinin bulunduğu noktaya baktığımızda Gizem Hanım doğru söyledi, ters tarafa düşüyor. Muhtemelen aklıma şu anda geldi.
Evet.
Acaba telefonunu orada düşürdü mü? Düşürmüş olabilir burada hani. Sonra fark etti ki düşürüldü, aramış da olabilir. Yani bu bir ihtimaldir çünkü şey tam uymuyor. Bunu zaten konuşacağız. Bulunduğu noktaya baktığımızda, eşyaların bulunduğu noktaya da baktığımızda yine aradaki o mesafeyi de başka bir şekilde açıklayacağız. Şimdi evet, o görüntüye geçebiliriz.
Ya çok ciddi bir mesafe bu arada. 1,5 kilometre kuş uçuşu diyoruz ki sen yani 100 metre 10 metreyi bile çok zor
Evet.
Tabii.
geçtiniz. Bayağı çalılarla, ağaçlarla kaplı. Evet, işte ilk bulunuş hali.
Şimdi burada, evet burada
Ses de geliyor bir yandan. Bakın bir dinleyelim.
Acil UMK'yi yollayın buraya. Hemen UMK'yi gönderin.
İlk müdahale yapılıyor.
Sakin sakin.
Sakinliğe davet ettiler.
Su değil, su değil, su değil. Şu an bacakları. Su varsa dudağını şu an en son attığım konuma gelir misin?
Evet.
Efendim.
Buradan itibaren hocam siz lütfen aktarın.
Şu an kendinde 9 numaralı konuma acil gelir misin?
Şimdi burada
Kendinde oldu da söylendi. Buyurun.
tabii ekip başkanıyla da dün bir programdaydık, anlattık kendisine ve programı şeyi seyrettik.
Buyurun. Lütfen.
Bakın burada hareketleri var. Canlı olarak bulundu. Burada sadece şunu söylüyoruz. Canlı olarak bulundu. Ama tabii medikal anlamda tıbbi olarak vücudunun hasar durumunu o henüz belli değil.
Yaşıyor.
Şimdi baktığımızda ilk görüntüde gösteriyor. Manasız ve anlamsız şekilde gökyüzüne baktığı tarzda bir görüntüsü söz konusu.
Bir bilinçsiz bir durum var.
Evet, evet.
Şok ve bilinçsizlik hali var.
Evet, yani bilişsel fonksiyonunun bozuk olduğunu, pek de kendisinde olmadığı, canlı olmakla birlikte pek de kendisinde olmadığı bir pozisyonun olduğunu görüyoruz.
Evet.
Burada mesela ayaklarını oynatabiliyor, bacaklarını oynatabiliyor.
Bacakları.
Bakın elleri öne kavuşturulmuş.
Şimdi sağa sola bakıyor.
Sese reaksiyon gösteriyor ama cevap veremiyor. Evet, bir çığlıkla cevap veriyor.
O da refleksif olabilir.
Hani mantıklı ve makul bir cevap veremiyor. Başkan arkadaşımız da dün söyledi. Hareketleri var fakat yatmış durumda. Dolayısıyla burada şimdi 3,5. gün bulunuyor. Neredeyse 4 gün. Burada şunları hesaplamak gerekiyor. Bir, diğer olasılıkları bilmiyorum. Programı el verince konuşuruz.
Tabii.
Bir açlık durumu söz konusu. İki, susuzluk durumu söz konusu. Üç, hipotermi. Şimdi şu mantıklı değil.
Soğuk yani.
Bakın hırkası yok üzerinde. Yani montu yok pardon. Hırka daha ona ait olup olmadığı bilinmiyor. Şimdi montunu bırakıp da montsuz bir şekilde yürümesi çok da aklın alacağı bir şey değil. Hani hukuki bir deyim vardır. Hayatın olağan akışına uyan bir durum değil.
Akışına değil. Evet.
Dolayısıyla burada bir tuhaflık var. Bu tuhaflığın altında acaba psikolojik bir yapı, bir durum söz konusu bir insan düşünüyor.
Ona da bakacağız.
Evet, şimdi açlık, susuzluk, hipotermi yani ısı düşüklüğünün kendisi ve 3,5 gün boyunca gündüz ve gece ısısının çok farklı olduğu bir ortamda çok da korunmasız bir şekilde bulunması ciddi organ hasarlarına yol açar. Bu net bir şekilde bu görülüyor. Ve organ hasarının yanında aynı zamanda bilişsel fonksiyonlarında da bozulmaya yol açar. Dolayısıyla bütün bunları yan yana getirdiğimizde şuradaki pozisyonda bu duruşunu anlamlandırmak tıbbi olarak mümkün. Tabii sonrası için de bilmiyorum sorar mısınız, ölümle ilgili sonra konuşuruz.
Tabii ki yani sonrasında adli tıp önce hastaneye gitti. Evet. Bir yoğun bakım süreci. O herhalde koma şeklinde geçti. Fakat bu kadar çabuk bir hani hayata veda etme sanki beklenmiyordu. Yani ilk gelen o umutlu seslerle, ifadelerle doktorların da çok fazla bilgi vermediler ama onların da açıklamalarıyla. Dolayısıyla o süreç nasıl gerçekleşmiş olabilir? Organ yetmezliği ifadesini biliyoruz. Bilişsel derken beyin fonksiyonlarından özellikle bahsediyorsunuz. Beynin vücuda hükmetmede zorluk yaşaması hali. Ama bu görüntünün ardından neredeyse 24 saat değil mi geçmeden hayata gözlerini yumdu.
Şimdi burada usule uygun arkadaşlarımız gayet profesyonel ve gayet iyiler.
Mutlaka.
Termal battaniye de kullanıyorlar. Yavaş yavaş ısıtıyorlar ki çok doğal ve normal ve olması gereken. Sedyeye alıyorlar. Transport esnasında kalbim duruyor.
Evet.
Şimdi bu neyi gösteriyor?
Bu 3,5-4 günlük neredeyse süreç ciddi bir organ hasarına yol açmış.
Hasar.
Şimdi yetmezlik daha sonra gelişiyor tabii. Önce bir organ hasarları söz konusu olmaması mümkün değil. Nedir bunlar? Karaciğerde, özellikle kalpte, beyinde, böbreklerde bir hasar durumu meydana geliyor. Bu hasarın kendisi yetmezliğe doğru giderken işte burada canlı bulunmasına, sedyeye alınıp da hastaneye nakledilmesine rağmen ambulans içerisinde kalbinin durmasına yol açıyor. Pek beklenmez gibi görünüyor. Çünkü canlı bulduk, kalbi o zaman niye durdu gibi bir soru akla gelebilir. Çünkü ciddi anlamda demek ki bir hasar meydana geldi. Tabii resüsitasyon yapıyorlar, kalp masajı yapıyorlar ve entübe ediyorlar ve yoğun bakıma alıyorlar. Şimdi buradaki görüntü bakın çok anlamsız, manasız bir bakış da söz konusu.
Evet.
Bir halüsinasyon durumu içerisinde de olabilir. Onu da konuşabiliriz.
Bilinç yok gibi.
Evet. Şimdi buradaki klinik olarak ben bunu gördüğümde bir hekim olarak değerlendirmeyi yaptım ama net değerlendirme için yoğun bakımda kan sayımı bilmem ne gibi bir takım onlar gelir ve onlara göre daha net bir şey söyleyebilir.
O değerler var. Ve adli tıpta da buna göre bir tabii ki rapor yayınlanacak. O bilinçsizlik hali, halüsinasyon ifadesini kullandınız. Şimdi Gizem, senle devam edersek hep biz bu şekilde bulunduğunu aslında düşünmüştük ama bir ağaca dayanmış şeklinde, değil mi?
Evet.
İlk o bulunma anını sen de aktarırsan oradan psikolojik anlamda ne yaşıyor, bir takım söylentiler var, meraklı olduğu bazı konular var hem kendisinin hem eşinin. Oradan da devam ederiz. İşin biraz psikolojik boyutuna ya da spiritüel diyelim boyutlarına bakmak istiyoruz. Evet, bak tam bu ifade işte hocamın aktardığı.
Ece bulunduğunda bu ağaç, hocam şu ağaç gösteriver.
Evet, Gizem sen yer değiştir istiyorsan.
Bu ağaç, bu ağaca yaslanmış sırtını.
Geç geç.
Hocam şu bakış hakikaten yani bakın gözleri de gidiyor hocam orada.
Şu bakış hocamın dediği bakış.
Yani <clears throat> bilinç,
Bilinci kaybediyor sanki.
Evet, bak tam durdurduk.
tabii bilinç yok.
Bilinci kaybediyor.
Bilinç yok.
Ha canlı ama bilinçte sıkıntı var.
Ya da bir halüsinasyon ya da bir
Evet, onu da konuşacağız.
Boş bakıyor.
Gizem Hanım'ın da çok enteresan bir saptaması olmuş.
dağınıklık haline geçeceğiz Gizem'den sonra. Lütfen. Lütfen.
Dün biz olay yerindeydik. Ece'nin bulunduğu yerdeydik. Orası nasıl bir yer?
Evet.
Oraya nasıl gidilebilir? Buna baktık. Bir yandan isterseniz olay yeri DSF'si var.
Evet.
Onu alırsak oradan da daha rahat gösterebileceğim size.
Tamam, o da şimdi gelir.
Evet.
Evet.
<clears throat> Ece'nin tam bulunduğu nokta burası. Bir ağaca, şu yandaki ağaca sırtını yaslamış, ayaklarını uzatmış bir vaziyette bulunuyor. Ona müdahale için gelenler gözlerini açık ve boş böyle bakarken, önüne bakarken buluyorlar. Hemen yere böyle onu yatırıyorlar ve termal battaniyeyle ısısını sağlamaya çalışıyorlar.
Bu işaretler ne Gizem? Yayın öncesi de konuşmuştuk. Kırmızı bir takım şeyler, bayraklar var.
Buradan başlamamız da güzel oldu.
Tamam, devam edelim. Siz şimdi git.
Buraya çıkmak zor. Zor. Bakın sopayla birbirimizden destek ala ala düşmemeye çalışa çalışa gitmeye çalışıyoruz.
Evet. Evet, çok güzel.
Ve bu bizim inişimiz. Çıkışımız da bunu Tam tersi yukarı çıktığımızı düşünürseniz daha da zor.
Çok daha zoru.
Yani Ece aslında herkesin o Belgrad Ormanı'nda yürüdüğü yoldan değil, böyle patika yerden dolanarak oraya geçmiş. Acaba kendinde mi değildi, yolu mu kaybetti, aramaya çalışıyordu da oraya kadar çıktı? O bilinmiyor. Ama tepe bir nokta. O yüzden dün ilk yayınlara bağlandığımda mont üzerimdeydi.
Tabii.
Sonrasında artık montu da çıkardım.
Çok sıcak oluyor değil mi?
Çok sıcak oldu. Sonra da daha soğuk oldu. Ama oradan kendine gelebilse ve yürümeye devam etse aslında şu an gördüğünüz kırmızı bayraklar, ağaçların üzerindeki kırmızı bayrakları takip etse bir yerden çıkacaktı.
O çıkışı gösteriyor değil mi orman içinde?
Çıkışı gösteriyor.
Evet.
Bunu ormandakiler yapmışlar, oraya bayrak asmışlar ki kimse kaybolmasın. Kaybolan varsa da o kırmızı bayrakları görüp takip ederek çıkışa doğru gelsin diye.
Ya ormanla ilgili bir eğitim olduğu için o konuda da aslında bilgi sahibi olması gerektiğini düşünüyoruz.
Evet.
Yani dolayısıyla bir bilinç kaybı, başka bir ruh halinde olma hali olabilir.
Artı Orman Fakültesi de o bölgede.
O bölgede.
Yani mutlaka burada çok sayıda keşif ve çalışma yapmışlardı akademik anlamda.
Tanıyor o bölgeyi.
Bildiği bir bölge. Hepimizden daha çok bildiği kesin yani.
Şimdi burada, bu bölgede benim dikkatimi çeken şey şu oldu.
Evet.
Hocamız da buradayken sormak da isterim kendisine. Şimdi birazdan o görüntüde de durdurun dediğimizde durdururlar herhalde.
Tabii ki.
O noktada da göstereceğim. Orada hayatta kalmak için bir şey yiyip içmesi gerekiyor. Çünkü 3 gece 4 günden bahsediyoruz. Aç, susuz ve ailesinden edindiğimiz bilgiye göre sahurda eşiyle tartıştığı için <clears throat> sahurunu yapmadan yatıyor ve ertesi gün oruçlu yürüyüşe çıkıyor.
Hı.
Yani zaten oraya aç ve susuz gidiyor. Hatta sahuru da yapmadığı için en son yemeğini iftarda yemiş diye düşünüyoruz.
Ayrıca da. Hı hı.
Bu haldeyken bu kadar yol kat ediyor ve bu şartlar altında gidiyor, oraya varıyor.
Ve üzerine bir 3 gün daha, 3,5 gün daha geçiyor tabii ki.
Yanında bitkiler var. Bitkileri tanıyor peyzaj mimarı. Belki bitkileri yemiş olabilir ama bir mantar görüntümüz olacaktı. O mantar büyük bir mantar.
Ben dün yayında da göstermiştim. Orman olduğu için orası.
Gösterdim. Yayında da gösterdim sizlere büyük bir mantar. Şimdi normal şartlarda mantarın zehirli olup olmayacağını ayırt edebilir. Ama o anda artık acil durum veriyor vücut.
Canavliyle.
Belki ısırmış olabilirse hocam zehirlenebilir mi?
Evet.
Olabilir. Belki o halüsinasyonlar, o şok, o boş bakışlar ondan da kaynaklanıyor olabilir mi?
Kesinlikle açıklayabilir. Dediğiniz gibi oruçlu olması ve aradan geçen süre içerisinde aç kalmış olması ciddi bir enerji ihtiyacını doğurmuştur. Mecburen bu enerji ihtiyacını da gidermek için kendince alternatifler oluşturmaya çalışmıştır. Bunlardan birisi nedir? Hani bilmesi beklenir ama hani denize düşen yılana sarılır gibi bir olay var. Mantarı görmüştür ya bu zehirli olmayabilir çünkü sıvı da var onun içerisinde.
Ya o riski almak durumunda kalabilir.
Evet olabilir.
Hayatta kalma güdüsüyle birlikte tabii ki.
O andaki psikolojik yapısında vermiş olduğu özelliklerden dolayı mantar yemiş olabilir. Evet doğru. Eğer mantar zehirliyse biraz önce söylediğimiz o bilişsel fonksiyon bozuklukları ve halüsinasyon hadisesini açıklayabilir.
O zaman adli tıp raporunda mutlaka buna bakılacaktır.
Kesinlikle çıkacaktır.
Bu konu ön planda olacaktır.
Tabii.
Organ yetmezliği ve diğer mümkün olası rahatsızlıklarla beraber.
Doğru söylüyorsun.
Şimdi o spiritüel dediğimiz bölüme geçelim. Şimdi tabii can kaybı çok daha yeni ama haberle birlikte sürekli geliştiği için bir yandan da merak konusu oldu. <clears throat> Ruhumu ne demişti mesajında, geride bıraktım mı?
Geride bırak.
Şimdi bu zaten başlı başına bir enteresan bir ifade. Bizim günlük hayatta kullandığımız hayatın akışına, konuşmaların akışına çok uyan bir ifade değil. Orada işte bir meditasyon dahil olmak üzere bir teknik bir konuya, yani teknik derken o anlamda teknik bir konuya geçmiş olabilir. Bu arada bak, kurşun dökümü, astroloji öğrencisi, o da bir yanlış mı yazmış ya da öyle yeni bir
Astronomi öğrencisi, ücretli tarot okuyuculuğu.
<clears throat> Astronomi öğrencisi.
konu mu var?
Öyle yazmış.
Astronomi ile astroloji mi karıştırarak mı söylemiş?
Zaten şeyde de astronomi yazıyor. Hale Özen astronomi diyor. Onun öğrencisi demek ki.
Astronomi, evet. Pek o da bildiğimiz bir şey değil.
Onun akademisinin adı oysa ona göre yapmış
Evet.
Ha, onundur.
olabilir.
Yani ama astrolojiye, o zaten herkesin meraklı olduğu bir konu. Tarot aynı şekilde. Kurşun dökümü biraz daha farklı bir konu. Hacamat da yine zaman zaman konuşulan bir konu.
Ama kurşun dökümünde şöyle bir detay var. Online kurşun döküyor.
İşte evet.
Çünkü eşi şöyle söyledi.
Orada bir...
Dedi ki evet bunlara bakıyordu ama dedi birebir o baktığı kişilerle görüşmüyordu. Online görüşüyordu. Kurşunu da online döküyordu.
Peki. 3 dakikamız, 3-4 dakikamız var hocam. Siz psikolojik anlamda ve bütün bu ilgi sahalarıyla beraber başka bulgular yakalıyor musunuz, düşünüyor musunuz?
Tabii şöyle söyleyeyim, bu başka bir dünyayı yaşıyor.
Buyurun. Sizinle bitirelim. Başka bir dünya.
Almış olduğu eğitim, yapmış olduğu iş ve çalıştığı firma, ofiste ilgili olmayan bir durum. Demek ki özel olarak ilgilendiği bir durum. Şimdi bütün bunların hepsini yan yana koyduğumuzda başka şeyler de muhtemelen vardır. Bu Ece Gürel'in psikolojik olarak farklı bir ruh hali içerisinde olduğunu bize gösterir ve düşündürür.
Evet.
Bu illaki çok patolojik olması anlamına gelmez. Ancak bu durum içinde bulunduğu o Belgrad Ormanı'ndaki durumla yan yana getirdiğimizde psikolojisinde zaten bir kırılganlık söz konusu olduğu için, ki kırılgan bir psikolojisi vardır. O ortamda yan yana geldiğinde ciddi bir kırılma yaşamış olabilir.
Bir depresyon da söz konusu ciddi anlamda anlaşıldığı kadarıyla.
Elbette ve o kırılmanın kendisi depresyon, belki mantar yedi, onu da bilmiyoruz. Halüsinasyonları doğurmuş olabilir. Çünkü bakın aç, susuz ve hipotermi. Hipotermi de halüsinasyonlar yapar. Bu üçü yan yana geldi.
Hı.
Bu arada ciddi bir yorgunluk söz konusu. Ciddi bir psikolojik durumu, kötü bir durum söz konusu. Yapmış olduğu eylemler ve işlemlerle yan yana getirdiğimizde psikolojisinin ciddi anlamda bozulduğunu beklemek mümkün. Burada muhtemelen halüsinasyonlar da görülür. Çünkü bakın Orman Fakültesi mezunu. Orman Fakültesi orada. Belgrad Ormanı'na zaman zaman gidiyormuş. Yani orayı tanıyan, ormanı bilen birisinin 3-4 kilometre karelik bir alan içerisinde bu hale gelmesi, sonra organ hasarı ve yetmezliği sonucu ölüme kadar bu sürecin gitmesi pek beklenecek bir şey değil. Bakın ben anlamam ağaçtan. Hani bilmiyorum siz ne kadar anlarsınız. Ben bu ormana girdiğimde ağaçla ilgili kendime bir takım hani rotalar çizemem. Çünkü anlamam ama Ece Hanım bunları çok iyi biliyor.
Biliyor.
Ve 3-4 kilometrelik bir alanda telefonun, montunun bırakması, bu hale gelmesi pek akla yatmıyor. Bu da şunu gösteriyor. Muhtemelen psikolojik ve ezoterik bir takım halüsinasyon tablosu içerisine girdi. Ondan dolayı böyle oldu.
Ha bunun gerisinde ailevi ilişkileri mi var, iş ilişkisi mi var, o da ayrı bir tartışma konusu tabii.
Evet, adli tıp raporunda, daha doğrusu adli tıp incelemesinde şu anda nelere bakılıyor hocam? Son olarak onu da.
Adli tıpta önce bir ölü muayene, pardon ölü demeyelim, ölü bulunmadı da canlı ilk ceset muayenesi yapılır. Daha sonra otopsi yapılır. Otopside çeşitli organlardan örnekler alınır ve bu örnekler üzerinde toksikolojik, kimyasal, biyolojik ve fiziksel analizler yapılır. Bunun da süresi yani bir ayı falan bulabilir ama büyük ihtimal eğer dıştan bir etken söz konusuysa otopsi raporuyla beraber bu ortaya konacaktır.
Peki, çok teşekkürler. Gizem, senin için de, İrem Naz için ve tüm kameraman arkadaşlarımız, teknik ekip için de böyle bir deneyim oldu habercilik anlamında. Bir son cümle de senden alalım.
Keşke böyle olmasaydı. Keşke biz şu an Ece Gürel yerine değil de Ece Gürel'in kendisi konuşsaydı.
Evet.
Çok istemiştim onunla röportaj yapabilmeyi, bu merak ettiklerimizi ona sorabilmeyi ama maalesef olmadı.
Evet. Ve hayatına devam etmesini tabii ki. Peki, sabırlar dileyelim ailesine. Hocam çok teşekkürler. Değerli bilgilerdi. Gizem, sana da teşekkür edelim.